Evet, herkese merhaba. Şimdi bugün bozulan muslukların tamiri nasıl yapılır onu göstereceğiz. Öncelikle bugün bu duvardan evyeleri anlatacağım. Bu duvardan klasik olanlar. Yani şöyle. Bunlarda genellikle iki tür sıkıntı oluyor. Kaçırma yani. Bir şu kısımlar. Bu musluk kapağının çevirdiğimiz kısmın tam arkasından akıyor. Bunun için de şu şekilde salmastrası dediğimiz musluk içi var. Sarı renkte. İkinci kaçırma da şuradan oluyor. Batarya borusu bu borunun uç kısmından kaçırabiliyor. İkisi de nasıl tamir edilir? Bugün bunu göstereceğim. O zaman başlıyoruz. Şimdi öncelikle eğer sizinki şu kısımdan, yani kapağın arkasından kaçırıyorsa bunu çıkarıp içindeki salmastraya ulaşmanız ve salmastrayı yenilemeniz gerekiyor. Ya da contayı. Çoğu insan şuradaki siyah contayı da yenileyebiliyor. Bunda turuncu olan modeli de var, siyah olan modeli de var. Artık turuncu daha çok üretiliyor diye biliyorum ben. Bu arka kısımdan kaçırıyorsa nasıl sökeceğiz onu gösteriyorum. Şöyle tutalım. Şimdi şurada bunların kapağı var. Evet. Elimden kaydırdım galiba kamerayı. Tekrar göstereyim. Şimdi şurada bunların kapağı var. Bu şekilde düz bir tornavida yardımıyla bunu attırabiliyorsunuz. Daha sonra vida açığa çıkacaktır. Göstereyim. Tek kişi olduğum için biraz zor oluyor. Vida açığa çıktığı zaman şöyle bir yıldız tornavida yardımıyla bunu söküyoruz. Şöyle göstereyim. Söküp geleyim ben. Bir saniye. Evet, şu an ben yıldız tornavida yardımıyla bayağı gevşettim ve gördüğünüz üzere bir saniye. Evet, ve gördüğünüz üzere şöyle kapak çıkıyor artık. Bunun vidası üstünde kalabilir gevşettikten sonra. Önemli olan burada kapağı çıkarabilmek. Bu vida kapağı tutan vida. Bunu gevşettikten sonra bu salmastıra eğer bozulduysa bunu da çıkarmak gerekiyor. Bunu da ağzı açık anahtar yardımıyla buradan ayarlıyorsunuz ve sıkıştırıp sıkmanız gerekiyor. Şurası için tam olarak. Zaten anahtar yeri var, üstünde görülüyor. Tam olarak sıkıştırıyoruz. Daha sonra ben tek kişi olduğum için kendim sökeceğim. Ben söküp geleyim. Çünkü çekecek kimse yok. Görüntü düzgün çıkmıyor.
Şimdi elimizdeki ürün sıfır olduğu için biz bunu bozmak istemedik. Fakat anlattığım gibi tam şuradan şu anahtarla ayarlıyorsunuz. Çünkü bu da alacak kişi için sıkıntı olacaktı. Yani önceden baktığı zaman içi açılmış falan filan sıfır ürün gibi şeyler olmasın diye. İkinci el malzeme olmadığı için şu anda biz bunu sökmedik. Siz burayı söküyorsunuz şu anahtar yardımıyla. Ayarlayıp sökün. Daha sonra yeni salmastıra. Bu zaten çıkacak, burayı gevşetince bu çıkar. Bunu alıp aynı yere bunu oturtuyoruz. Şöyle görüldüğü gibi. Daha sonra bunu sıkıyoruz. Biraz elimizle. Kalan kısım anahtar yardımıyla sıkılıyor. Anahtarımız ayarlı. Daha sonra tamir işlemi olduktan sonra, değiştirdikten sonra yani kapağı yerine takıyoruz. Şöyle. Evet. Tornavida yardımıyla sökmüştük. Tornavida yardımıyla geri sıkacağız. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Evet. Şöyle tornavida yardımıyla ben sıkıyorum şu anda. Bağdas. Ben bunu düzgün bir şekilde sıkayım. Kapatalım artık. Çekim çok iyi olmadı, farkındayım, kusura bakmayın. Anahtarla ben bunu iyice sıktım, artık çıkmıyor gördüğünüz gibi. Yerine oturdu. Daha sonra buradaki kapağı alıyoruz. Buraya taktım. Eski haline geldi. İşte bu kadar kolay bir işlem aslında. Şimdi ikinci işlem. Bazen dediğim gibi burada borunun altında bilezik var. Bu bileziğin altından kaçırıyor. Şu kısım görüyorsunuz umarım. Aynen tam parmağımın olduğu taraf. Bu da çok basit bir işlem. Bu borunun bileziğini elimizle gevşetiyoruz. Gevşetelim. Şöyle çıkardık yukarıya doğru. Şimdi boruyu alıyoruz. Boruyu aldım. Söktüm. Bunun için anahtar kullanmanıza kesinlikle gerek yok. Elle söküp takabilirsiniz. Şöyle çıktı. Bunu kenara alıyorum. Yeni boruyu getirdim. Bunu aynı şekilde içine oturtuyorum. Ve halkasını, bileziğini elimle sıkıyorum. Tam olarak oturmadı galiba. Heh, şöyle. Şöyle.
Elimizle oturttuk. Yeni borumuz da tamir edilmiş oldu. Yüksek kolu taktık, değiştirdik. Eskisi burada. Şöyle göstereyim. Şöyle uzundu. Farkı görün. Değişim yapıldığını anlayın diye gösterdim ben. Bu şekildeydi. Eğer içini değiştirdiyseniz ve akma geçmediyse büyük ihtimalle bataryanın bir kısmından çatlamıştır. Bataryayı komple değiştirmek gerekiyor. Bu da haberiniz olsun.